Bu ne zulümdür? Bütün suçlu şeytan ama güçleri yetmez şeytana. Bir suçlu bulmak lazım ya, meleklerde suç ararlar. Benimle uğraşacaklarına gitsinler katillerle uğraşsınlar. Dinsizlerle uğraşsınlar. Hainlerle uğraşsınlar. Zalimlerle uğraşsınlar. Darbecilerle uğraşsınlar. Bugün partimizi kapattırırlar diyenler, yarın iktidara gelsek meclisi kapatırlar demeyecekler mi? Aynı şey iktidar içinde mevzu bahis değil mi? Bu millet bu darbe korkusunu yenmeli. Darbe kompleksini atlatmalı. Türkiye Cezayir gibi olur muymuş? Ya abes değil mi bu soru? 40 kere oldu Türkiye'de bu iş. Bir kere daha hatırlatıyorum. Olur tabii. Çare ne? İki tane yolu var. Ya silahla mücadele, ya sivil direniş, siyasi direniş. Ben şahsen silahla yapılacak mücadeleyi yanlış buluyorum. Çünkü bizim karşımıza bizim çocuklarımızı çıkaracaklar. Bizim polislerimizi, bizim askerlerimizi, bizim evladımızı çıkaracaklar. O darbeciler, kontrgerilla odakları, sömürgenler, onlar çıkmayacak karşımıza. Dolayısıyla bu fevkalade yanlıştır, fevkalade hatalıdır, fevkalade tehlikelidir. Kim tarafından yapılırsa yapılsın. Geriye ne kalıyor? Sivil direniş kalıyor. Sivil şuur kalıyor. Resulullah da aleyhisselam böyle yapmıştı. Mekke döneminde her türlü zulme maruz kaldı. Her türlü haksızlığa maruz kaldı. Ama bütün bunlar karşısında kimseyi dövmediler, sövmediler. Ama hak sözü söylediler ve mücadelelerini sürdürdüler. Eğer Türkiye'de bir gün darbe olursa, geçenlerde Polatlı'da filan söyledim, şimdi de söylüyorum. Bütün millete çağrı yapıyorum. Darbeciler kurtarıcı değildir. Milleti kurtarılacak noktaya getiren kendileridir. Bugün de askerlerin elinde imkan var. Emniyetin elinde imkan var. Anarşi ve terörü önleyeceklerse şimdi önlesinler. Yani darbe yapıldığı gün terör bitiyor. Peki başka yerden asker mi geliyor? Yok. Başka yerden polis mi geliyor yurt dışından? Yok. Demek ki bunların o anarşiyi önlemeye güçleri ve imkanları var da önlemiyorlar kasten. Millet yandım Allah diye bağırsın istiyorlar. Azdırıyorlar hatta bunu. Bir takım belge ve bilgilerimiz var. Millet yandım Allah deyince geldik kurtarmaya diyorlar. Bilsinler ki darbeciler kurtarıcı değil. Böyle bir durumda milletin yapacağı şey şudur. Çıkacaklar sokağa. Çoluk çocuk hep beraber. Tanklar ve askerler kışlaya girinceye kadar evlerine girmeyecekler. Ben buna birkaç misal vermek istiyorum. Allah'ın Resulü'nü aleyhisselam Medine'ye davet ettikleri zaman Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdu ki, ben gelirim ama çocuklarınızı sahip çıktığınız gibi bana da sahip çıkacak mısınız dedi. Karılarınıza sahip çıktığınız, koruduğunuz gibi bana da sahip çıkacak mısınız? Mallarınızı, canlarınızı koruduğunuz gibi beni de koruyacak mısınız dedi.
Koruyacağız ya Resulallah dediler. O zaman gitti. Ama Hasan Mezarcı korkmuyor mu? Korkuyorum tabii. Bunlar katil, bunlar zalim. Yarım milyon baş kesmiş, hala kesiyor bunlar. Her gün Türkiye'de 300-500 kişi ölüyor. Asker ölüyor, vatandaş ölüyor. Kan akıyor 70 yıldır. Kan, gözyaşı, zulüm, sefalet devam ediyor bu ülkede. Hz. Musa aleyhisselam öyle Cenab-ı Hak Firavun'a git deyince Rabbena innena nekhafen yefrut aleyna ve en yatgâ buyuruyor. Korkuyorum ya Rabbi, Firavun asar keser, kötülük eder, azar. Yani yapar bunlar bütün bunları. Peygamber korkuyor da Hasan korkmaz mı? Ben de korkuyorum tabii. Ama madem bu meydana çıktık, Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Musa'ya verdiği emire nasıl uymuş, yine gitmişse o korkuya rağmen, biz de bütün endişelerimize rağmen bu zalimlerin, bu katillerin üzerine varacağız. Efendim, bu mazlumların hukukuna sahip çıkmak için bunun içinde bir şart var. Nedir o şart? Efendim, bizi seçen insanlardan sadece oy istemememiz. Ben de söylüyorum seçmenime, bana sadece oy vermeyin. Bana sahip çıkacaksanız beni meclise gönderin. Çünkü bunlar zalim. Bunlar bir onbaşı gönderir, hepsini alıp zincir bozana götürür. Millet tarafından seçilmiş insanları idam sehpasında sallandırırlar. Eğer halkı böyle şuurlandıramazsak darbe de olur, her şey de olur. İktidara gelsek de hiçbir şey yapamayız. Ama bilseler ki meclise karşı darbe yapıldığı zaman halk sokağa çıkacak, bir daha içeriye giremeyecek. Bunlar darbe filan da yapılmaz. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Darbeyi önlemenin yolu budur. Yeltsin Rusya'sında bu yapılmıştır işte. Yeltsin bunu yaptı biliyorsunuz. Oradaki darbe girişimi böyle bir yolla kırıldı. Bizim halk olarak buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Meclisten Türkiye yönetilmiyor, idare edilmiyor. Efendim, 1973-23'te konulan ve 23'ten sonra konulan şablonlarla Türkiye mezardan yönetiliyor. Ama işte Atatürk adına birileri ortaya çıkıyor. Atatürk ticareti devam ediyor. Bunları değiştirelim dediğiniz zaman, örnek veriyorum, dinle devleti ayırırsanız dinsiz devlet olur değil mi diyorum. Evet diyorlar. Dinsiz bir devleti Müslüman bir millete kabul ettirmek mümkün değildir diyorum. Öyle değil mi diyorum. Evet. Öyleyse bu laikliği kaldıralım diyorum. Olmaz Atatürk. Madem Atatürk öldü, Atatürkçüler niye sahip çıkıyor? Rica ederim. Ölmemiş demek ki. Birileri baksanıza Atatürk adına meydanda dolaşıyor. Bir sözünü değiştirmeyiz diyorlar. Bir harfini değiştirmeyiz. Hepinizi gebertiriz. Efendim hepinizi yok ederiz ama onun söylediği sözü değiştirmeyiz diyorlar. Bırakın onu. İki Almanya birleşti. Alman İmparatorluğu doğdu. Japon İmparatorluğu doğdu.
Çarlık Rusyası doğdu. Daha dün benim babamın korumaya gittiği Kore Türkiye'den 10 kat iyi. Tayvan 20 kat iyi. 3,5 milyonluk Singapur 52 milyar dolar ihracat yapıyor. 70 yıldan beri savaşmayan 60 milyonluk Türkiye 12 milyar dolar ihracat yapıyor. Yarısı hayali. Türkiye batıyor. Yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, cinayet, ihanet, sömürü, sefalet devam ediyor. Ve Orta Doğu'nun, Kafkasların ve Balkanların bir süper devlete ihtiyacı var. Haçlı dünyasına karşı İslam dünyasının hukukunu koruyacak. Ama Mustafa Kemal bir sınır çizmiş, kutsal olmuş sınır. Misak-ı milli değişmez efendim. Allahu Ekber. Almanlar değiştiriyor. Bonn başkenti, Berlin'i başkent yapıyorlar şimdi. Aptal mı Almanlar? Bütün dünyaya taahhütleri var Almanların. Niye Almanlar Berlin'i başkent yapıyor? Berlin büyük Almanya'yı hatırlatıyor çünkü. İstanbul'da hilafeti hatırlatıyor. Değil mi? İslam dünyasının birliğini hatırlatıyor. Ankara neyi hatırlatıyor? Bunun yok edilişini, cinayeti hatırlatıyor. Dolayısıyla ben İstanbul başkenti olsun deyince bizim kardeşlerimiz karşı çıkıyor. Hemen yok Konya olsa Sivas olsa olmaz mı gibi demagojiler yapıyorlar. Evet. Evet, evet, maalesef çok kötü. Müslümanlar ne istediklerini bilmiyorlar zannederim. Ne geçmişi bu anlamda ne geleceği. Çok kötü bir şey bu. Böyle şey olmaz. Yani Kabe'nin yeri değişir mi? Medine'nin yeri değişir mi? Kudüs'ün yeri değişir mi? Vatikan'ın yeri değişir mi? Allah'ın Resulü'nün gösterdiği kutsal bir hedeftir İstanbul. Yok efendim hadis uydurmaymış filan. Nereden biliyorsunuz uydurma olduğunu? Eyüp Sultan Hazretleri'nin ne işi var burada? Madem hadis uydurma da Eyüp Sultan Hazretleri'nin ne işi var burada? Ayıptır ya. Allah'ın Resulü'nün gösterdiği siyasi hedeftir. Bugün Kabe nasıl bizim kıblemizse adeta İstanbul'da siyasi kıble olmuş. Bizim dünyanın 5-6 devletinden biri olma şansımız var Türkiye olarak. Bosna Hersek'teki cinayetler duracaksa, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da ve İslam aleminde istikrar olacaksa, huzur olacaksa bunun tek yolu var. İstanbul'un yeniden siyasetin merkezi olması ve İslam dünyasının tevhid ilkesi, hilafet kurumu ve eyalet sistemiyle tıpkı Osmanlı döneminde olduğu gibi birleşmesi. Efendim ama bu kadar Osmanlı döneminde yanlış var. 600 yıllık tarihte yanlış olur. Onlar bizim Müslüman ecdadımızdır. Hatalarından dolayı Cenab-ı Hak'tan aflarını istiyoruz. Ama Osmanlı bizim mirasımızdır. Tarihi, coğrafi, siyasi, hukuki, kültürel, imtiyazi her bakımdan mirasımızdır. Efendim sarayda bir takım entrikalar olmuştur. Ben saltanata karşıyım. Meclisten meclise geçen, devlet başkanının, seçimle gelen devlet başkanının şahsında temsil edilen hilafeti savunuyorum. Ama bizim tarihimizde Stalinler yok, Leninler yok, Hitlerler yok, Mussoliniler yok.
Toplu katliamlar yok. Hiroşima'ya atomu biz atmadık. Japonya'ya. Afganistan'ı biz yok etmedik. Amerika'nın zencilerini de biz yok etmedik. İngilizler asırlarca Hindistan'ı sömürdü. Fransızlar asırlarca Afrika'yı sömürdü. Sömürü, kölelik, zulüm, cinayet, ihanet, toplu kıyım, katliam Avrupalı'nın işi, Amerikalı'nın işi. Bizim tarihimizde kazıklı voyvodalar yok. Allah'tan korkmak lazım. Komünist ve Kemalist ağzıyla Topkapı Sarayı'na biz de söversek Müslümanlar olarak yazık olur. Yani komünistlerin ve Kemalistlerin tek marifeti budur. Topkapı Sarayı'nı ağız dolusu söverler. Beyaz Saray'da dilenmeyi de fazilet ve medeniyet diye takdim ederler. Ha, sarayda bir takım yanlışlıklar olmuştur ama temelde bakıyoruz, sistemin özüne bakıyoruz, esasına bakıyoruz ki harikulade bir sistemdir. Bu sebeple ana ilke, kavram ve kurumlarımızı tarihten almak kaydıyla. İşte onun için İtalya'da Vatikan var. Şimdi konu dağılıyor. Onun için İtalya'da Vatikan var. Onun için İstanbul'da Patrikhane var. Onun için şu anda Çarlık Rusyası herhal Ortodoks Kilisesi'ne imtiyaz aldı. Onu kullanmak istiyor. Dolayısıyla bizim coğrafyamızda sınırlar da değiştirilmeli. Bu sınır Türkiye göre çizildiyse yanlış. Sınırın dışında Türkler var. Yunanistan'da, Bulgaristan'da ve diğer taraflarda. Bu sınır Kürt'e göre çizildiyse yanlış, sınırın dışında Kürtler var. Bu sınır Gürcü'ye göre çizildiyse yanlış, sınırın dışında Gürcüler var. Bu sınır Müslümana göre çizildiyse sınırın dışında Müslümanlar var. Bu sınırlar İngiliz silahıyla çizilmiş sınırlardır. Sınırlar da silah zoruyla çizilmiştir. Düzenler de silah zoruyla kurulmuştur. Açıkça söylüyorum. Türkiye'deki düzen de yıkılacaktır. Suud'daki düzen de yıkılacaktır. Irak'taki, Suriye'deki düzen de yıkılacaktır. Biz oradaki zalim düzenleri de savunmuyoruz. Dolayısıyla bu sınırlar kalkmalı. Bu sınırlar kutsal değil. Ve tevhid ilkesi hilafet kurumu üzerine bina edilmiş. Çünkü dilleri farklı, mezhepleri farklı. Bu insanları birleştirecek tek kelime tevhiddir. Laiklik ilkesi yerine tevhid ilkesi konulur. Ve bu gönüllü birlikteliğin organize kurumu hilafettir. Seçim meclisten meclise geçen bir hilafet tarzında olur. Efendim seçimle gelir veya münavebeyle gelir. Hiç önemli değil teferruatı. Efendim birlikteliği hilafet kurumu organize eder. Bunlar üzerine bina edilmiş bir eyalet sistemi bölgesel farklılıklardan kaynaklanan talepleri, maslahatları, ihtiyaçları karşılar. Efendim Sancak eyaleti olur inşallah. Sancak eyaleti kendi eyalet meclisini kendisi seçer yine. Merkezi meclise de milletvekili gönderir. Bunları büyütmeye gerek yok. Bunlar bizim tarihimizde olup bitmiş şeyler. Biz dünyanın çok büyük medeniyetlerini gerçekleştirmişiz Müslümanlar olarak. Özellikle İstanbul'da gerçekleştirilen Osmanlı devlet ve medeniyeti bütün dünyanın hayranlıkla izlediği, gıpta ettiği, Sırp ve Hırvat parlamenterlerin yüzümüze karşı söylediği Ve bizim iftiharımıza vesile olan bir medeniyettir. Bu sistem kurulur. Ana dil efendim Boşnakça olur. Resmi dil Türkçe olur. Bağdat eyaleti olur yeniden. Ana dil şu olur. Resmi dil bu olur. Şam eyaleti olur. Hicaz eyaleti olur. Müslümanların arasındaki sınırlar gönüllü olarak kalkar. Efendim Kürdistan eyaleti olur. Lazistan eyaleti olur. Gürcistan eyaleti olur. Hepsi olur. Ve hem fıtrata uygun hem dinimize, dünyamıza uygun bir model ortaya çıkar. Şimdi bunların konuşulması gerekiyor Türkiye'de. Ve mevcut Kemalist düzen başarısızdır. Mevcut siyasal düzenin değişmesi gerekiyor. Savaş sonrası şartlarda İngiliz silahıyla zorla oluşturulmuş bir düzendir. Şimdi bir kere askerler buna kurtuluş dediler ya, Mustafa Kemal de asker ya. Artık kurtuluş dedikleri şeyin aksini söylettirmek istemiyorlar. Onur meselesi yapıyorlar, izzeti nefis meselesi yapıyorlar. Kardeşim ayıp olmuyor mu, günah olmuyor mu, yazık değil mi millete? Baksınlar Alman'a, Japon'a, dünyaya baksınlar. O gün öyle olmuş. Şu işi kapatalım o zaman. Hemen bıraksın eskiyi. Siz de bırakın. Yani siz de bırakın, ben de bırakayım. Siz niye bırakmıyorsunuz? Yani 1923'teki sınırlar eskimedi mi? O günkü devrimler eskimedi mi? Yani bunlar bizim yakamızı bıraksın, biz de bırakalım. Bunlar bizim yakamızı bırakmadığı sürece biz bırakamayız. Orta Doğu'da, Kafkaslar'da ve Balkanlar'da istikrar olabilmesi işte böyle bir süper devlete ihtiyaç hissettiriyor. Türkiye'nin bu olmaya şansı vardır. Bunun yolunun açılması için konuşmak gerekiyor. Ama bile vurulan parangayı kıramıyoruz. Hasan Mezarcı da bunun için konuşuyor. Ve maalesef konuşunca refahın tabanı değil bakın. Kesinlikle gençliği değil. Hala provoke etmeye çalışıyorlar ama beceremediler. Ben kesinlikle halkın memnun olduğuna inanıyorum. Bütün tarikatların, bütün cemaatlerin, hatta DYP ANAP tabanının bile. Çok olumlu mesajlar alıyoruz biz toplumdan. Korkuyorlar sadece bir şey yaparlar buna diye. Endişe ediyorlar, çok baş gitmiş. Korkuyorlar, endişe ediyorlar. Bu korku yenilmeli. Ama eğer birileri tutuyor da benim tabanımı bana karşı provoke ediyorsa onların sorumluluğudur. Ben bu konularda fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bir insanın kendini savunması fevkalade çirkin olur. Bunu yanlış buluyorum. Buluştururlar bizi elbet bir gün hesapta.
Bu tehditlere değindiniz. Tehditler konusunu biraz açar mısınız? Basında da yer almıştı bu söyledikleriniz. Elinizde belge mahiyetinde tehdit edildiğinize dair.
Daha fazla açıklama yapmak istemiyorum. Gerekirse açıklamalar yaparım, isimler veririm. Ama şu anda konu kritik tabii. Biz gerekeni söyledik şimdilik.
Şimdiye kadar konuştuklarınızdan anladığımız kadarıyla siz temelde düzen fikrini insanların kafasından yıkmaya çalışıyorsunuz. Yani insanlar bu şekilde olup da biz iktidara gelip de ekmeği 700 lira yapalım savaşında değilsiniz herhalde.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle yani onu kimin daha iyi yapacağını Allah bilir.
Evet.
Bazen bakıyorsunuz gavurlar daha bol.